İyi seri.
Oyun geriye gitmiyor hocam. Yani zaman zaman aksaklıklar oluyor ama geriye gitmiyor.
Evet. Çok çok aşırı gitmiyor. Az önce Gürcan söyledi ya Serdar.
Evet. Çok aşırı gitmiyor.
Yani böyle çok topu rakibe bırakan, skoru oynayan bir görüntüsü yok Beşiktaş'ın. Belki çok üretemiyor. Bugün mesela ikinci gole kadar yetmiş dakika çok üretemiyor. Rakibe de pozisyon vermiyor ama. İki tane gol buluyor ara. Yani Beşiktaş oyunlarını böyle bir e, tanımlamak gerekir.
Bir de bir de
Hocam mağlubiyeti Trabzonspor maçında mağlubiyeti var.
Çok aşırı geriye giden bir oyun yok.
O maçı da hat hatırlarsınız.
Antalya beraberliği.
Tabii tabii.
Ee, orada da oyunu çok geride dedi. Hatta Trabzonspor'dan daha iyi ileride olduğu dönemler de oldu. Ama bazen de futbolda iyi oynadığınızda illa her zaman kazanacaksınız diye
ha bugün
Sergen Hoca
bir şey yok.
hayır.
hakem ve V A R konusunda en rahatsız olması gereken takım Beşiktaş. Sezon başından beri kaç oyuncumuz atıldı, kaç penaltı verildi ama V A R'dan bizim lehimize karar çıkmadı diyor.
Herhalde çok spesifik anlamda söylüyor. Yani böyle ciddi bir...
Bugün neden dolayı söylüyor bunu?
E niye söylüyor? Çünkü şimdi bununla ilgili işte Galatasaray açıklama yaptı, <laughs> Fenerbahçe yaptı, sıra Beşiktaş'ta.
He. Ben de bir şeyler söylemeliyim dedi yani.
Evet. Amaç o yani.
Şimdi bakın size okuyayım. Gene geldi bana. Sağ olsun arkadaşım var bir tane. İsmini vermeyeyim. Şimdi penaltılarda Galatasaray kendine on penaltı verilmiş, rakibe altı. Beşiktaş kendine yedi, rakibe dört. Fenerbahçe kendine sekiz, rakibe yedi. Trabzonspor kendine iki, rakibe yedi. Penaltı verilmiş. Şimdi kırmızı kartlar. Galatasaray kendine beş, rakibe üç. Beşiktaş kendine beş, rakibe altı. Fenerbahçe kendine üç, rakibe yedi. Trabzonspor kendine dört, rakibe dört. O zaman
Burada <laughs> Trabzonspor her zamanki gibi <laughs> işte çıkan her yani hiç sesini yükseltse bile en en mağdur olan o.
bak ne güzel çıkıyor. Arkadaşlar tam zamanı geldi. Size bir şey söyleyeceğim ya.
Burada o çıkıyor.
Bu içimdeydi ne zamandır. Geçen hafta biraz önce. Yıllardır bu işin içindeyim. Bu üç büyük takım var ya. Ben bildiğim, hatırladığım çocukluğum dahil bugüne kadar. Bu üç takım yıllarca hakemlerden ağladılar. Üçü de ama. O ağladı, o ağladı, o ağladı. Hep de bunlar şampiyon oluyor yıl sonunda. Bir tanesi oluyor ya. Bu ne tesadüf?
E var hocam arada olanlar ya.
Ha? Bir defa Bursa oldu. Bir defa. Ya Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım enteresan bir laf etti. Ve doğruyu da ettiği laf. Dedi ki beyler siz Fenerbahçe şampiyon olmadı diye seviniyorsunuz. Ey Galatasaraylılar, ey Beşiktaşlılar. Biz birbirimize dayanalım. Yoksa bunlardan devreye girerlerse, alışırlarsa biz yanarız dedi adam. Tehlikeyi gördü.
Sonra Başakşehir'de oldu.
Çok net ya. Ya çok net. Ya yıllardır üç büyük takım abi. Bağırıyorlar, çağırıyorlar hakem. Üçünden biri oluyor hep şampiyon ya.
Nasıl bir aldatmacıdır bu ya?
Bu aldatmacı değil abi.
Tam da Mart ayı geldi zaten.
Zaten e, bir tanesine bir tanesine çalmıyorlar.
Mart ayındayız.
Ötekileri çal, çaldıkları için öteki iki tanesi alıyor.
Olacak şey değil ya. Tereyağı gibi, döner gibi hep bana.
Bir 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 sezon bir sezon sonra diğer
Hep. Birbirlerine yaptıklarını da iyi biliyorlar ha. Yani hangi hani o nasıl oynuyor, o nasıl oynuyor iyi biliyorlar. İyi bildikleri için hep tedirginler. Allah bu oraya daldı mı, o oraya daldı mı? Şimdi o zaman size bir şey söyleyeceğim. Pazartesi günü bu hakem kardeşlerimizi topluyorlar.
Geçtiğimiz pazartesi.
Bu pazartesi önümüzde.
Ha, toplayacaklar.
Şimdi bu Ürenberg denen hani uzaktan kumandayla oradan hakem kesip de bir iki hakeme yaptığın doğru, diğerlerine de yaptığı yanlış diye telefondan bilgi veren amcam. Ne kadar net konuşuyorum, onu da çağırıyorlar, gel dediler.
Bu sefer geliyor mu fiziken?
Gelecek gelecek, mecburi gelecek çünkü ortada yangın var.
Zoom yapıyordu çünkü.
Üç gün falan toplanacaklar herhalde. Bir de şey yapacaklar bu sene. Bu on beş hakeme görev verilirse seneye bunlarla anlaşma yapılacak.
Öyle bir şey vardı.
on beş maç idare etmezse yapamayacaklar. Anlaşma. O işte var. O on beşe kimler girecek, kimler çıkacak? İş yangın. Bir, iki. Bunu da konuşayım da.
Oradan peki giremeyecek böyle sıkıntılı durumda olan iyi, büyük, önemli hakem var mı?
Var tabii. İpi tabii var var var. İpi kesilecek olanlar da var da hepsi tartışılacak. Tabii ne çıkacak? Bayağı rahatsızlık var.
Onları bir bakacağız hocam onları.
Şimdi size başka bir şey söyleyeyim. Bakın. Geçmişi bilirsek geleceğe daha iyi gideriz. Yusuf Namoğlu milletvekili, ben hakemim. Mehmet Ali Yılmaz bakan. Tesadüfen. İşte bu hani torbaya morbaya attı. Mehmet Ali Yılmaz hakem işini iyi bildiği için ne halt olduğunu hakemlikte. Cin gibidir Mehmet Ali Yılmaz. İyi bildiği için kuraya filan soktu. Ama şunu da yaptı. Dedi ki kanun çıkarken, bak kanun çıkarken. Dedi ki tahkim kurulu, disiplin kurulu ve merkez hakem kurulu kongrede seçilsin oylarla.
Hmm.
Tayinle olmasın dedi. Bu öyle önce oldu. Önce oldu ama bu sefer baktılar ki istifa etmiyorlar. Kongreyle oyla geldiler. E istifa etmiyor komite. Diyorlar ki bunu yap. Komite diyor ki hayır. Benim arkadaşlarım da var, yapmayacağız. İstifa edin, etmiyoruz. Bu sefer ne yaptılar? Yollukları kestiler. Seminer paralarını kestiler. Anam.
Evet, stüdyoda küçük bir kaza oldu.
Ked, kedimiz mi var?
Anam ne oluyor lan?
O o Erman abi bir konuştu, yer yerinden oynadı arkadaşlar.
Hocam rüzgarın.
<laughs>
Hocam rüzgarın.
Ne oluyor? <laughs> Şimdi bakın. Trabzon onun için müracaat ediyor FIFA. FIFA ne diyor? Siz diyor tayinle getiriyorsunuz. Size şunu söyleyeyim.
He, o o mu?
Tabii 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 tabii. Aslında doğru. Şimdi madem öyle federasyonun kurulunu seçiyorsun, şeyini, yönetimi. Niye abi? Tahkimi de seç, disiplin de seç. Orada seç ki sonra ağlamayın.
Orada seçin. Hmm. Sonra görevden alamayacaksın. Ben Futbol Federasyonu başkanlarının bazılarının çok net, bunu Haluk Ulusoy da dahil, hakem tayin ettiğini biliyorum. Hakem tayin ettiğini biliyorum. Bunu Haluk Ulusoy da dahil. Çünkü televizyona düştü haberler. Konuşmalar oldu. Yaptılar, yapmak istediler. Yani kimse kimseden daha masum değil bu alemde. Fener, Galatasaray, Beşiktaş hiç bana anlatmasınlar.
Masum değiliz hiçbirimiz.
Hiçbirimiz masum değiliz, biz de dahil.
Bak o da şarkı.
Biz böyle yorumcular da dahil. Bana bakıyor. Bak nasıl böyle bakıyor karşımdaki. Hiçbirimiz masum değiliz oğlum, sen işine bak.
O da çakal.
O da çakal. <laughs> Allah korusun. Abicim bak. Bu iş ya öyle olsun, öbür türlü olursa zaten olmayacak. Ben onu istemiyorum gitsin. Galatasaray Başkanı gitsin istemiyorum. Fener Başkanı gitsin istemiyorum. Beşiktaş Başkanı. Niye kongreyle gelsin madem o zaman? Görevden alama. Ama önünü de kesme. Yani sana seminer yapmam, yollukla.
Mevzuat buna uygun mu şu anda?
Nasıl?
Mevzuat buna şu anda uygun mu?
Hayır. Kanun çıkarır onu sok, sokarsan olacak. İşte Trabzon onun için gidiyor şimdi. Hmm. Dile veriyor. Bu ne diyor ya? O zaman diyor genel kurulda gelsinler. O zaman görevden alamıyorsun. Öbür türlü ben federasyon başkanı oluyorum.
Ama şimdi de alamıyorsun benim bildiğim.
Sen, bir dakika dur, bir dakika dur, daha bitmedi konuşma. Ben federasyon başkanı oluyorum. Sen de M H K başkanı.
Tamam.
Açıyorum sana telefonu. Ender'cim şu dört maçı sen al, diğerlerini bana bırak. Ben tayin edeceğim. Hadi hayır desinler. Olmadı desinler. Hep bunlar olduğu için bugün biz buradayız. Galatasaraylı futbolcu atılıyor santrafor. Disiplin kurulunun verdiği ceza bir. O zaman iki saat alan, kart alan futbolcuya da bir maç ceza. Niye atılıyor topçu o zaman? Topçuyu hatalı atıyorsanız o ötekinin cezası nerede?
Bu yani o zaman hata yaptık demenin itirafı mı?
Hepsi.
Bir de baskı tabii oluşuyor. Kamuoyu baskısı oluştu ya.
Hepsi ya, hepsi var bunun içinde. Yani
Evet.
Atır atılmaz Mustafa Muhammed belli.
size, size bakın nelerden bahsediyorum. Niye? Çünkü ben tahkim kuruluna inanmıyorum. Disiplin kurulu, ben inanmıyorum ya. Ben işin içinde değilim. Ben yorumcuyum. Şu anda M H K'ye de inanmıyorum. Çünkü o Trabzon'daki maçtan sonra o iki hakemi tekrar veren M H K'ye de inanmıyorum. Çok net bakın pozisyonlarda değilim. Fauldür, goldür, offside'dır, pasiftir, aktiftirden bahsetmiyorum. Başka bir şeyden bahsediyorum.
Evet.
Güvenmiyorum. E, güvenin olmadığı yerde ne olur? Disiplin, tahkim. Türkiye'de herhalde on beş bin avukat vardır. İkisi ortak kitap basmışlar amcamların. Ne kadar büyük tesadüf. Aynı büroda çalışıyorlar ortaklar. Ne kadar büyük tesadüf. İnanır mısınız bunlara? Ben inanmıyorum ya.
Hocam hesaplar ortak giderler olsun diye çalışıyorlar.
Onu bilmiyorum tabii.
Kötü manada değil. Yani kira, elektrik işte ondan olabilir yani su işte giderler için.
Ondan mı? Olabilir, iyidir. Olabilir. Yani abicim olacak iş mi ya?
E de futbolumuz çok iyi. Gidiyor Beşiktaş gol attı. Galatasaray mağlup oldu. Fener yendi. Antrenör filan. Bize kuşa bak diyorlar. Öbür taraftan başka işler getiriyorlar. Biz de burada oturuyoruz. Muhabbet ediyoruz işte.
Konuşuyoruz diyor.
Milleti eğlendiriyoruz.
Ben hocam kısa sana bir şey söyleyeyim.
Bir müzik geldi.
Bir çok kısa bir şey söyleyeyim.
Müzik geldi mi, ben mi yanlış duyuyorum? Mü- müzik.
Benim aldığım bir duyum, e, Serdar Tatlı ve Metin Tokat çok mutluymuş. Çok iyi hakem hataları, e, hataları böyle pardon çok iyi e, hakem hatası olmadan işi götürüyorlarmış. Hakemlerden memnunmuş. Gayet yüzleri gülüyormuş.
Peki biz bir reklam arası verelim bu sözün üzerine. Ee, reklamlardan sonra beraber olacağız. Hem e, pozisyonları konuşacağız hem de basın toplantıları gelmek üzere.